Bunu her seferinde yapacağız mı biz böyle ya?
Yok la yok ya. Başla.
Yok bir kere yapacaksın abi.
Başladı.
Benim ayarları simetredim.
Başladı, yayın başladı şu anda.
Kanka sahneler de gözükmesi lazım. Böyle olmaz. Olmuyor ya.
Ha, yayında diyor işte. Yakında diyor. Her seferinde yapacağız mı biz böyle ya?
Yakında diyor.
Tamam live işte gelmiş ama sahne yok.
Yok bir kere Benim ayarları simetredim.
Başla sahneyi yakalamak lazım.
Tam yakında diyor ama tam açılmamış ki.
Hı. Başlamış ama sahneyi yakalayacak kanka. O B S'deki sahne yakalamalar var ya.
Oyun yakalama açık işte kardeşim.
Abi böyle kuruyordum ben.
Oyun açık değil ki şu an.
Onunla alakası yok. Direkt görüş.
Ya.
Sahneler, sahnelere tıkla.
Ha, yayındayız şu an.
Görünüyor mu şu anda ekran?
Bakayım yayın oluyor.
Siyah ekran mı gözüküyor yoksa?
Siyah ekran gözüküyor lan.
İşte ya şeyi yakalamak lazım.
Bak ne değiştirdiniz?
Ne bir şey değiştirmedik oğlum. Kaynaklar var işte burada. Ekran yakalama, ses yakalama. Oyun yakalama. Hepsi açık işte bunlar.
Tam normalde ben böyle şey yapıyordum, direkt geliyordu. Tamam de buna, kapat de.
Tam ekran herhangi bir uygulamayı yakala. Şeffaflığa izin verin.
Hiç elleme onları, tamam de onları.
Tamam. <clears throat>
Şu oyun yakalamaya sağ tıkla.
Şurada kanka bak. Şurada şey olması lazım.
Kaynak.
Sil var orada. Ha şu altta bak.
Kaynak, kaynak ekle, ekran yakala.
Altta kapamak var.
Oyun, oyun yakalamayı tıkla.
Nerede oyun yakalama?
Aa, in aşağı in, in, in. Aha oradaydı.
Kaynak ekle mi?
Aa, aha.
Tamam de. Tamam de.
Tamam oğlum, bunlar açık zaten.